Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün MD16 Volvo Penta motorumuzu şanzımanından ayıraraktan hurdacı arkadaşımıza teslim edeceğiz. Neden? Öncelikle şöyle bir gösteri yapayım. Ondan sonra açıklamasını yapacağım. Şimdi bizim bu tekne daha önce battığı için ne yapıyorduk? Motor kilitlemişti. Zaten bu bölümlerine falan da göstermek istiyorum. Şöyle en azından bir ön bilgi olsun. Erdinç kaptanımız yardımcı oluyor. Erdinç kaptanım kolay gelsin. Şimdi bizim buradaki yaptığımız en önemli şey şanzımanı motordan ayırıyoruz. Şuradaki japskoyu söküyoruz. Şanzımanın soğutma japskosunu. Geriye kalan her şeyi hurda yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu motoru değerlendiremedik. Bu bir takım başımıza gelen dağılmalardan sonra motoru başka bir yere bırakmıştık. Silindir kapağı yok olmuş. Manifold yok olmuş. Yani toplamayı hayal ediyorduk.
Şeyin var mı? Altı başka var mı?
İnanın toplamayı hayal ediyorduk ama toplama da gerçekleşmedi.
Sağlam olsun ki.
Ben bunları şimdi parça parça satayım desem parça parça satamayacağım. Arayan varsa arayanın eline geçmez. Şimdi bu saatten sonra ya işte ben arıyordum diyen olsa da geçmiş olsun.
Şu an çukurda çıkardın mı? Hangisi? Gevşettikleri. Bakayım onu.
Yani şu şanzıman haricinde geriye kalan her şeyi hurdaya satıyorum.
Boşaldı mı komple? He.
Çünkü niye ben bunu buradan liften almaya kalksam, liften alacağım, kamyona tutacağım, bilmem ne yapacağım, şu kadar masraf yapacağım.
Tamam. Yukarı niye çıkmıyor onu diyorum. Tamam. Şu. Orada var mı? Onun arkasında var mı?
Ondan sonra bekleyeceğim.
Burada da var bir tane. Bunu burada da var.
Bu kadar zararın yanında bu bence hiçbir şey değil. Bunu da hurdaya atıyorum. Yani kangren varsa ki olan yerden kesip devam edeceksin. Sağ olsunlar. Hurdacı Murat Usta da yardımcı oluyor. Erdinç kaptanımız da. Bir iki tane arkadaşımızdan yardım istedik. Hani atar mıyız falan filan diyor. Sağ olsun atar mıyız falan dediler ama onlar da malum işleri çıkınca gelemediler.
Murat Ustam ben bunu VD40'ladım, ısıttım şalamayla bilmem ne. Sekmanları bir ısırmış. Nasıl biliyor musun? Bak karter marter açık.
Ana sağlam işte.
Baya baya işte benim şey kayık 3 kere mi ne batmış galiba. Yani şey bir kaptanla görüştük. Battı battı çıktı, battı battı çıktı. Konuşmaya doyamadı. 36 beygirlik şanzımana ihtiyacı olan varsa hemen direkt bana ulaşsın. Şanzıman bebek öyle söyleyeyim. Soğutma sistemleri falan var, tam donanımlı. En azından lazım olanın işine yarasın. Mekanik 36 beygirlik şanzıman, artık ara konvertör parçalardan hem motorunuzu uydurabilirsiniz.
Denizden Cem abiyle meşgul.
Beraber çıkıyoruz ya. 3 kaptanız.
He, bazen atıyor.
Erdinç kaptan meşhur oldu.
He, ben de diyorum nereden bu adam?
Tabii beraberiz canım. Bir yelken basıyor Murat Usta, nasıl biliyor musun?
Beraber Erdinç abi becerikli.
Ana yelkeni falan filan öttürüyor yani.
Elinden eldiven yok, şunu da açsana ya.
Bir motorun hurdaya gidişi.
Oradakini çıkarabilirsen al, burada da var. Onu bir tık gevşet, iyi otursun ama.
Ha, bu motor adam olur muydu derseniz arkadaşlar, bu motor adam olurdu.
Yoksa iyi oturmazsa anahtar yeri bozulur.
Onun üstüne tepesine çift çekiciyle bir şeyle vurmamız lazım.
Hani
Evet, sıkıştırmamız lazım.
bunu bir güzel ne yapacaksınız?
Bunlar tamam.
Şu dış yüzeyi kumlamaya gidiyor. Ondan sonra bir güzel boyanıyor. Bu istop etme şeyi çekiyorsunuz, istop ediyor motor falan böyle. Değişik değişik işler. Kirlendik. Erdinç kaptanım ellerine sağlık. Ellerin yağlandı ya.
Ya yapacak bir şey yok.
İşte vefalı arkadaş. Arkadaşlar bak, vefa diyorsanız sadece Fatih'te yok vefa.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
Vefa.
Bu arkadaşım benim vefalı arkadaşım. Kaç yıllık arkadaşız Erdinç'im? 1987'de ben dükkan sahibiymişim burada. 1987 dükkan açılışımdan beraber.
Ya bayağı bu onda 2000
Yani hani 87'de hemen olmasa bile, çünkü sizin katta da bizim 90'larda <laughs> bizim 1987'de sucukçular falan vardı Topkapı Ticaret Merkezi'nde, hatırlıyorsun değil mi?
90'lardan sonra bu. Ne? Evet.
<laughs> Benim katta <laughs> kuru yemişi, onun yanında düşün azdırmacı ben.
Kuru yemişçiydi buralar.
<laughs> İnsanın içi de gidiyor biliyor musun? Ben bunu toplarım.
Ama o zamanlar daha güzeldi.
Daha güzeldim, daha softtu.
Evet, buralar.
Ya.
Heyecan var.
Heyecan vardı. Action. Bakın arkadaşlar, iyi mi kötü mü her şeyimi sizden paylaşıyorum. <laughs> Motoru hurdaya <laughs> atıyoruz, gene paylaşıyorum. Ben bunu nam olsun diye çalıştıracaktım biliyor musun?
Evet.
Erdinç Kaptanım. Hani millet diyor ya işte çalışmaz yürümez falan. Hayır arkadaşlar.
Ama bakım olsa çok güzel.
Ya çok güzel rodaj yapılır, kumlanır. Hani şimdi ben takipçilerim için konuyu anlatıyorum.
Evet.
Şimdi ben bu motoru hurdaya satıyorum, parçaları da kaybolduğu için arkadaşlar. Yani inanın ben iki telden darmadağın olurken bunun parçalarını... Bir de şöyle bir şey geldi başıma arkadaşlar. Şöyle yapayım. Kendim de göstermek istiyorum. Şimdi başıma bir de şöyle bir şey geldi arkadaşlar. İki telde makinelerim, işte dükkanlarım, her şeyim darmadağın olurken bu motorun silindir üst kapağı, manifoldu bilmem nesi, gene şu anki kaybolan kısımları bizim haberimiz olmadan hurdacıya satılmış. Tabii ben sizi mahkemeye veririm, avukatlara veririm, süründürürüm, zart zurt falan filan biraz veryansın yapınca benim parçalarım hurdacıdan geldi. Ondan sonra ben bunu motorun üstüne koydum ama o kadar darmadağın vaziyetteydim ki yani parçalanmış bir vaziyette, ruh durumu bozuk, bilmem ne, her şey rezil vaziyette. Makinelerini hurdacılara satıyorsun, dükkanlar gitmiş bilmem ne, bitmişsin yani, tamam mı? Neyse bir şekilde o parçalar geldi. <clears throat> Geldikten sonra ben o parçaları buraya getirdim mi, motorla getirmedim mi, getirdim burada mı kayboldu? Ya da başka bir şey mi oldu? İnanın hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Yani içimde acımadı değil. Çünkü niye? Bu motorun şu an çalışmış, yani çalışan hali 50 bin lira ve üzeri olabilir yani, bilmiyorum. Bir matematik yaptık. Bir forklift tutup bunu kaldırsaydık, bir kamyonet tutup Bakırköy'e depoya götürseydik 1000-1500 gidecekti. Ondan sonra ne olacaktı? Sonuçta bekleyeceksin. İşte gelen adam ağız burun bükecek diyecek. İşte ya Volvo'nun işte parçası yok, bu kadar vermem, şu kadar veririm. 50 kere başım ağrıtacak yani. Şimdi şanzımanını ayırıyorum. Şanzımanını ayrı satacağım. Japskosunu da kullanacağım. Hani lazım olursa bir yere diye. Kangreni buradan kesip atıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var. Bunun üzerine basa basa söylüyorum.
Açtım açtım.
Açtı mı?
Su görmüş motor çalışır mı?
İyi valla.
Benden
Ben de şunu biraz tepesine vurun diye.
Su görmüş motor çalışır.
gördüm.
Yapılır mı? Yapılır. Çok güzel elden geçmesi gerekiyor.
Başka kaldı mı?
Şu
Yok.
Elinden tıkayalım biraz.
tıkalı. Şeyden tıkalama da şuradan tıkala. Evet. Geliyor.
Şu ama kardeşim hortum var ya, buna bağlı mı? Hortum.
Şu parçayı da bir alsaydın abi. Sana da engel olmasın. Bana da şey olmasın.
Ona sökebilir.
Şunu al 2 dakikada. <clears throat> Ha, sana faydası olsun abi. Ben de sonuçta oradan sökeceğim, kaldırıp atacağım.
Onu da sökeceğiz burada.
Tabii o Japsko ondan beraber zaten.
Ben tornavida var mı?
Değil mi? Var var. Sarı var burada bir tane.
O kadar güzel yapmışlar ki arkadaşlar. Şanzımanın soğutma japskosu burada. Ayrı. Yani denizde su görmüş motor erkenden müdahale edilirse de çalışır, görev görür. Sonradan müdahale ederseniz de daha iyi. Hani önemli bir şekilde müdahale etmeniz gerekir. Gene çalışır ve sizi götürür. Ama iyi bir işçilik gerekir. Onu demek istiyorum.
Sen şunu bir alalım mı?
İyi kötü alüminyum. Ben de çöpe gideceğine hurdaya sana gelsin. He?
Öyle canım. Damlaya damlaya olur.
Tabii canım.
Dur bir dakika Erdem, şunu alalım.
Yok, ben gevşetmeye çalışıyorum.
Hortumu geç. Hortum var, hortumu gevşetiyorum. Şurada bir hortum bundan bağlantısı yok.
Geldi.
Tamam, bu bitti.
Geldi. Evet. Ah Erdinç Kaptanım. Elleri göster bir Erdinç Kaptanım. Vay vay vay. Emekçi eller ya.
Sanat.
Sayılar onlar.
Zanaat.
Usta.
Zanaat giriyor. Bu zanaat bizden hiç çıkmıyor.
Yani sanat. <laughs> Çıkmıyor, evet.
<laughs> Hani ustalarımız diyor zanaat girdi, zanaat girdi.
Sanat girdi.
Altın bilezik. <laughs> Bakıyoruz ama <laughs> bilezik yok.
Altı.
<laughs> Kol saati bile yok.
Boş.
Kol saati bile yok.
Ay korsa.
Çünkü hazır bu buradayken bağlıyken söktün söktün sökemedin. Evet. Avarayken hiç sökemezsin. Arkadaşlar burada yayınıma son veriyorum. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmadan izlemiyoruz. Yani kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın.